Herkese merhaba, Fenerbahçe Futbol Haber kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz da Fenerbahçe haberlerimizden bahsedelim. En son Fenerbahçe haberlerini sizinle paylaşmaktan gerçekten heyecan duyuyorum. Daha fazla güncelleme için bizi izlemeye devam edin. Fenerbahçe dünyanın en iyi takımı ve taraftarı olmaktan gurur duyuyorum. Zafer için birlikte tezahürat yapalım. Transfer piyasasındaki hızlı hamleleriyle tanınan Fenerbahçe, bir üst düzey imzayı daha açıkladı. Amarelo Azul Kulübü, Udinese Calcio'dan Brezilyalı stoper Becao ile görüşmelere başladığını kamuyu aydınlatma platformuna resmen bildirdi. Tam adı Rodrigo Nascimento França olan Becao, on dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Brezilya'nın Salvador şehrinde doğdu. Kariyerine Bahia'da başladı ve daha sonra C S K A Moskova'ya kiralandı. Oyuncu, iki bin on dokuz yılında İtalya Serie A takımı Udinese'ye bir nokta altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer oldu. Becao, kariyeri boyunca Udinese için yüz otuz maça çıktı, altı gol attı ve üç asist yaptı. Bu sezon yirmi sekiz maçta iki gol atıp bir asist yaparak dikkat çekici bir performans sergiledi. bir nokta doksan bir boyundaki Brezilyalı savunma oyuncusu, fiziksel varlığı ve savunma becerileriyle dikkat çekiyor. Becao, İtalyan kulübü için gösterdiği performansın yanı sıra İtalyan vatandaşlığına da sahip ve şimdiden altı maçta İtalyan milli takımını temsil etti. Udinese'nin savunmasında önemli bir isim olarak görülüyor ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Rusya Süper Kupası'nı çoktan kazandı. Fenerbahçe, Becao'nun potansiyeli üzerine bahse giriyor ve müzakerelerin bir parçası olarak oyuncu, tıbbi testlerden geçirileceği ve görüşmelere katılacağı İstanbul'a davet edildi. Beklenti bir an önce resmi olarak kamuoyuna sunmasıdır. Bu imza ile Fenerbahçe, savunmasını güçlendirmeyi umacak ve gelecek sezon başarılı olmak için Becao'nun yeteneğine güvenecek. Taraftarlar, Brezilyalı defans oyuncusunu kulübün formasıyla hareket halinde görmeyi dört gözle bekliyor ve onun şampiyonluk ve fetih arayışa katkıda bulunmasını bekliyor. Umarım yayınımdan keyif almışsınızdır ve Fenerbahçe hakkında yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Hiçbir gelişmeyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, umarım yayınımı beğenmişsinizdir. Gelecek maçlarda hep birlikte Fenerbahçe'ye tezahürat yapalım. Fenerbahçe Futbol Haberleri. Bol şanslar.